Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Kasım Pazartesi, hepinize iyi akşamlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bilançolar yine açıklanıyor. En son açıklanan 14 şirkete ait net kar ve zarar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Burada 2023 9 ay ile 2024 kıyaslamalı şekilde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İlk diyeceğim rakamlar 2023 9 ay olacak. İkinci diyeceğim rakamlar 2024 9 ay olacak arkadaşlar. Katılım Evim 2023 9 ay konsolide net dönem karı 312.9 milyondu. 2024'te bu rakam 1 milyar 191 milyon oldu. Yani Katılım Evim'de 2023'e kıyasla net karında güzel bir artış olmuş. 3 katında üzerine çıkmış rakam. Atlantis Yatırım Holding 2023'te net kar 5 milyon 92 bin TL. 2024'te konsolide zarar 7,5 milyon. Reysaş Taşımacılık'ta da çok güzel artış olmuş. Reysaş Taşımacılık 2023 9 ayda konsolide net dönem karı 756 milyondu. Net kar 2024 9 ayda Reysaş Taşımacılık'ta 2.7 milyar oldu arkadaşlar. Burada da 3 katın üzerinde bir artış var. Yani neredeyse rakam 4 kata yakın açıklandı 2023'e kıyasla. Güzel bir net kar açıkladı Reysaş Taşımacılık. Diğer finansallarını açıklayan şirket Genilaç. Genilaç 2023 9 ayda 1 milyon net karı vardı. 2024 9 ayda net kar 105 milyon oldu. Uşak Seramik 2023'te zarar 370 milyon. 2024 9 ayda 264 milyon zarar var. Arsan Tekstil 2023 9 ayda 198 milyon net kar varken Arsan Tekstil'de net kar 2024 9 ayda 838 milyon TL oldu. Arsan Tekstil'de de 4 katlık bir rakam var. 4 katında üzerinde bir rakam var 2023'e kıyasla net karda. Mepet bilançosunu açıkladı. Mepet 2023 9 ayda 101 milyon net kar vardı. Mepet'in zararı 2024 9 ayda 120 milyon oldu. Sekuro Plastik 2023'te 29 milyon zarar, 2024'te 21,5 milyon zarar var. Şeker GYO 2023 9 ayda 824 milyon net kar vardı. 2024'te net kar 105 milyon olmuş. Ege Endüstrisi 2023 9 ayda 699 milyon net kar vardı. 2024'te 644 milyon net kar var. Yaprak Süt 2023'te 148 milyon net kar vardı. Yaprak Süt'ün 2024 9 aydaki net karı 19 milyon. Akfen Yenilenebilir Enerji'de 2023 9 ayda 1 milyar 65 milyon net kar vardı. Akfen yenilenebilir enerjide 2024 9 ayda net kar 690 milyon TL. Diritex'in de yani Dirit'in de zararı 2023 9 ayda 1.1 milyondu. 2024 9 ayda net kar 1,5 milyon TL. Ve son olarak da Avot kurutulmuş gıda 2024 yılı 9 ay net zarar 249 milyon. 2023'te Avot'un zararı 9 ayda 146 milyondu arkadaşlar. Yani burada geçtiğimiz yıla kıyasla net karını güzel biçimde artıran Katılım Evim var. Reysaş Taşımacılık var. Gen İlaç var. Arsan Tekstil var. Bunlar net karlarını bir önceki yılki net kar rakamına göre güzel bir biçimde artırmış şirketler arkadaşlar. 14 şirketin 9 aylık net kar ve zarar rakamlarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.